Ve Sarı lacivertliler iyi bir fiyata sattığı Attila Szalai'nin yerini dolduruyor. Fenerbahçe savunmasına Alexander Djiku takviyesi yapmaya hazırlanıyor. A Spor'un haberine göre Kanarya Beşiktaş'ın da ilgilendiği Ganalı stoper ile büyük oranda anlaşma sağladı. Djiku'nun Fenerbahçe'ye transferinin kısa sürede netlik kazanması bekleniyor. Fenerbahçe, Ganalı oyuncunun dışında savunmasına bir takviye daha yapmayı planlıyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun özel haberine göre Fenerbahçe, Rodrigo Becao için reddedilen 7 milyon euroluk teklifini yükseltti ve Udinese'ye yeni bir teklif yaptı. Başkan Ali Koç geçen sezon alamadığı Becao'yu bu sezon bitirecek gibi duruyor. Alexander Djiku'nun menajeri transfer görüşmesi yapmak için cumartesi günü İstanbul'a gelmişti ve Fenerbahçe ile masaya oturdu. Şartlar konuşuldu ve anlaşma sağlandı. Diğer yandan Fenerbahçe Tottenham'dan Ivan Perisic'in transferi için şartları da zorluyor. Zaha olmazsa yedek plan şimdiden hazır. Kanat takviyesi yapacak olan Sarı Lacivertliler Zaha'yı bitirme aşamasına getirse de yine de aynı bölge için çalışmalarını sürdürüyor. Listedeki isimlerden Ivan Perisic için de çalışmalarını sürdüren Kanarya, Hırvat futbolcu da şartları zorladığı kaydedildi. Fenerbahçe, Hırvat yıldızın sözleşmesinin bitimine bir yıl kalmasını ve yeni bir maceraya atılmak istemesini transferde avantaj olarak kullanmak istiyor. 34 yaşındaki futbolcunun adı daha önce de Hajduk Split ile anılmıştı. Bakalım Fenerbahçe kanat için hangi dev ismi bitirecek?